Merhabalar, ben Sidar Budak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir yemek videosuyla değil, bence bir yemek tarifinden çok daha önemli olan, sizlerin merakla sorduğunuz, sizin gibi ete meraklı, araştıran, takip eden, birçok yemek videolarını merakla izleyen kişilerin bana yönlendirdiği birçok soruyu böyle bu her zaman kullandığım ekipmanım olan döküm tavamın içine koydum ve buradan sırayla rastgele çekip cevaplayacağım. Şimdi sizlerden tek ricam var. Bu soruların devamının gelmesi, bu seri dizisinin devam etmesi için altına, videonun altına, yorumlar kısmına bana birçok soruyu yönlendirmenizi istiyorum ve bu yönlendirdiğiniz soruların cevaplarını sizlere aktarmamı sağlayın. Şimdi işte bu muhteşem serinin birincisi olan bölüme soruların cevaplarını vererek başlıyorum. Dry age nedir? Her et dry age yapılır mı? Dry age kuru dinlendirme demektir. Yani yaşlandırma. Eti dinlendirme metotlarından bir tanesidir. En önemli özelliği 0 derecede %80 nem oranında 28 gün boyunca dinlendirmektir. Niçin 28 gün? Çünkü etin içerisinde yaşayan laktik asitler var. Laktik asitlerin ömrünü sonlandırması 21 gün sürer. Laktik asitin görevi nedir? Eti diri tutmak, sağlam tutmaktır. İşte 21 gün önce geçmesi lazım ki laktik asitler yok olsun. Aynı zamanda etin içerisinde bulunan mikroorganizma, bakteri ve enzimler bize faydalı bir şekilde çalışırlar. Bunlar da 28 gün boyunca etin içerisindeki lif ve kas dokularına saldırarak yıkarlar. Ne olur dry age'in sonunda? %30 bir fire kaybı olur. Kiloda %30 kaybederiz ama aynı oranda lezzet, aroma ve yumuşaklık o kadar da artar. Şimdi her et dry age yapılır mı? Hayır, her et dry age yapılmaz. Yoğun bir kalın dışında yağ tabakası, içinde mermerimsi dokusu olan etler sadece dry age yapılabilir ve kemiksiz etlerde semi dry age dediğimiz dışında koruyucusu olmadığı için 14 günlük dry age yapılabilir. Diğer bir sorumuz, marinasyonda neler kullanılmalı, neler kesinlikle kullanılmamalıdır? Şimdi marinasyon da yine dry age gibi bir dinlendirme yöntemidir. Yani ıslak dinlendirme. Aslında marinasyonun temel amacı marinelemek, yani eti daha fazla aromalandırmaktır. Şimdi aromalandırırken aynı zamanda da dinlendirdiğimiz için etin içerisinde neleri kullanmamız gerekiyor düşünelim. Etin içindeki kas ve lif dokularını yıkacak şeyler, sıvılardan başlayalım. Bir kere asiditesi yüksek sıvılar kullanılmalıdır. Mesela zeytinyağı, mesela süt veya yoğurt, krema. Bunlar kesinlikle asit oranı yüksek ve eti içinde dinlendirdiğimiz süreç boyunca etin içerisinde bulunan kas, lif gibi dokuları yıkan şeylerdir. Neler kullanılmamalıdır'a geldiğimiz zaman ben tabii kendimce kullanılmasını tavsiye etmediğim şeyler var. Neler var? Ben birçok yerde görüyorum, sizden de çok soru alıyorum. Soda. Şimdi bakın, soda bir asit değildir. Soda mineral tuzdur. Evet, eti sodaya yatırdığınızda veyahut da karbonatla ovaladığınızda Ette bir yumuşama olur ama soda eti çürüten bir şeydir. Çürüme derken bozma anlamında değil. Yani etin içerisindeki kas ve lif dokularını paramparça eder. Evet, biraz bir yumuşaklık sağlar ama aromadan, lezzetten tamamen kayıp sağlar. Yani gözünüz kapalı yediğinizde işte o aromasını alacağınız eti mi yiyorsunuz, tavuk mu yiyorsunuz, ekmek mi yiyorsunuz anlamazsınız. Bu yüzden de ben kesinlikle ve kesinlikle soda ve karbonat türevindeki ürünleri tavsiye etmiyorum. Olmaz değil ama tavsiye etmiyorum. En önemli şeylerden bir tanesi taze baharatlar. Taze kekik, taze biberiye, bunlar çok önemlidir. Biberiye aynı zamanda antioksidan özelliğinden dolayı marinasyon sırasında etinizi korur. Aromasını bambaşka patlatır. Aynı zamanda kekik de, yani taze kekik de bunlardan biridir. Baharatları da taneden kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela tane kişniş. Kişniş insan damağında hem kuvvetli bir aromaya sahiptir hem de bağımlılık yaratan bir özelliğe sahiptir. Tane kimyon kullanabilirsiniz. Bunun içerisine işte tuz yerine soya sosu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü marinasyon sırasında etimiz dolabımızda dinlenecek. Tane tuzlar o sıvının içinde eriyemezler. Dolayısıyla soya sosu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de ekstra aromalar içeri girebilirsiniz. Portakal girebilirsiniz, vişne suyu girebilirsiniz. Bunlar türevleriyle beraber artarak çoğalan şeylerdir. Evet, <laughs> çok sorulan bir soru. Eti neden mühürlüyoruz? Şimdi bakın, etin sahip olduğu yapıda %75, %80'i tamamen sudur. Ve etin bizim damağımıza, ağzımıza lokmaya attığımızda bize vereceği en büyük haz, etin içindeki suyunu ne kadar içine hapsedersek alacağımız aroma, tat bu kadar yüksektir. Dolayısıyla şöyle düşünün, derimizdeki ufacık ufacık nokta tanecikleri gibi etin dışında da bir kanallar ve tanecikler vardır. Biz eğer ki mühürlemeyi muhteşem yaparsak, yani etin dışını güzelce dağlarsak etin suyunu içinde hapsetmiş oluruz. Demek ki etin suyunu içinde hapsederken, pişerken kaybetmezsek, onu lokmaya ağzımıza attığımızda onu içeriye damağımızın içinde alıp bütün aromayı hissetmek için güzel mühürlemeliyiz. Demek ki eti mühürlersek etin suyunu güzelce içinde hapseder ve etten paranın karşılığında alacağımız bütün hazları almış oluruz. İşte bu yüzden etimizi mühürlüyoruz. Evet, eti mühürlemeden önce ne yapmalıyız? Şimdi etimizi bir kere öncelikle pişirmeden önce, mühürleme yapmadan önce yaklaşık bir saat öncesinde dolaptan çıkarıp dışarıya koymalıyız. Ortam sıcaklığına, oda sıcaklığına gelebilmesi için. Etin oda sıcaklığına gelmesi ne demektir? Dokunduğumuzda elimizin üşümemesi demektir. 1. 2. Etimizi bolca yağlayıp tuzlamalıyız ki mühürleme işlemimizi daha rahat ve daha hızlı yapabilelim diye. Ve eti mühürledikten sonra da direkt tabağa koyup yememeliyiz. Eti yaklaşık bir 30 saniye 40 saniye dışarıda dinlendirmeliyiz ki etin bütün aroması her yerine homojen olarak dağılsın.
Tavada et pişirirken her yer duman oluyor şefim, ne yapmalıyız? Evet, bunu da çok soruyorsunuz. İşte şöyle de diyenler oluyor. Ya senin tabii üstünde kocaman davlumbazın var, püfür püfür çekiyor. Bakın arkadaşlar, ben videolarımı çekerken ses olmasın diye davlumbazımı çalıştırmıyorum. Şimdi demek ki duman sadece böyle iyi çekmeden dolayı kaybolmuyor. Şimdi döküm tavalarda ne yapıyoruz? Çok yüksek ısıya gelmesi için tavamızı iyice ısıtıyoruz. 400-450 dereceleri çıkartıyoruz. İşte tavada etimizi mühürlerken duman olmasını engellemek için harala gürele devamlı altını açık tutmayacağız. Arada kontrollü olarak altını kısacağız. Çünkü döküm tava bu sefer çok yükseğe çıktığım zaman yanma yapıyor. Hem oradaki yağınız yanar, saf tereyağı bile kullansanız etin dışında yanma olur ve çok fazla duman olur. Bunu engellemek için kontrollü ara ara kısacağız, ara ara açacağız ama döküm tavadan vazgeçmeyeceğiz. Ve kısmamızın sebebi de çok yüksek ısıyı verdikçe döküm tava uzun süre bu ısıyı koruyor, uzun süre yükseliyor, yanma, duman oluyor. Siz dumanı engellemek için belli bir ısıya ulaştıktan sonra kısacaksınız, sonra ara ara kontrol edeceksiniz, tekrar açacaksınız. Eti mantolamanın amacı nedir? Eti mantolamanın amacı etin dışına farklı bir aroma katmaktır. Bunu aroma katmak için de neleri kullanıyoruz? Çok sık videolarımda kullandığım, mutfağımda, restoranımda da kullandığım bir teknik mantolama. Saf tereyağı yanmaması için, taze kekik ve biberiye muhteşem aroma veren iki tane taze baharatım benim ve sarımsak kullanıyorum. Bunlarla beraber etimi pişirdikten sonra bir tavada güzelce o taze kekiğin, biberin, sarımsağın vermiş olduğu tereyağına kattığı aroma ile beraber etin dışında bir tatlanma sağlıyorum. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Mesela etinizi orta pişmiş seviyorsanız siz önce az orta pişireceksiniz. Çünkü mantolama sırasında da pişme devam edeceği için bir tık da orada pişmesini sağlayacaksınız. Veya orta iyi seviyorsanız önce etinizi orta pişireceksiniz. Sonra mantolama sırasında da orta iyi seviyeye gelmiş olacaksınız. Yani mantolama etin dışına farklı bir tat, farklı bir aroma katmak için yapılan bir yöntemdir.